Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere halka arz başvurusu yapmış olan ve 2024 yılının ilk yarısında yani 6. aya kadar halka arz başvurusu onaylanacak olan bir şirketten bahsetmek istiyorum. DCT Trading Dış Ticaret AŞ'den bahsetmek istiyorum. Şirket başvurusunu yapmış. Biz de finansallarını inceledik. Kendi internet sayfasına da zaten halka arz taslak izahnamesini şirket koymuş. Fon kullanım raporunu da koymuş. İnternet sitesini biraz araştırdık. Taslak izahnameyi araştırdık. Şirketi internette birazcık araştırdık. Sizlere bununla alakalı da bir video çekmek istiyoruz açıkçası. Bu DCT dış ticaret ne iş yapar, ne yapar? Önce Halk Yatırım Menkul Değerler Önderliği'nde bir halka arz çalışması mevcut. Onu söyleyelim. Şirket öncelikle pamuk alım satımı yapıyor. Satışlarının %90'dan fazlasını pamuk alım satımı üzerine yoğunlaştırmış. Onun dışında pirinç, yaban mersimi, kiraz gibi ürünlerin alım satımını da yapıyor. Şöyle bir şirketle alakalı kısa bir bilgi verelim. 2002 yılında kurulmuş Levent Sadık Ahmet tarafından. Şöyle bir ulusal pamukların yanı sıra Amerikan, Yunan, Orta Doğu, Brezilya, Afrika, Hindistan kökenli pamukları tedarik ederek üretici ve tüketicilerin buluşması noktası. Yani şirket aslında şöyle yapıyor. Daha çok pamuğu Türkiye'de ve Yunanistan'da üretilen pamuğu alıyor ve ihtiyacı olan ülkelere satıyor veya farklı ülkelerden alıyor, Türkiye'ye de satabiliyor. Şirket bir şekilde trading yapıyor. Yani farklı ülkelerden almış olduğu ürünleri farklı ülkelere de satabiliyor veya Türkiye'ye de satabiliyor veya Türkiye'den almış olduğu ürünü yurt dışına da satabiliyor. Bir nevi trading işlemiyle uğraşıyor. Tabi bu büyük bir gelirin %90'ın üzerindeki kısmı pamuktan oluşuyor. Şirket bunun üzerine yoğunlaşmış durumda. Peki bu şirket başka hangi ürünleri alabiliyor? Şöyle balya pamuk dediğimiz ürün. Daha sonra pirinç, linter pamuğu, üre dediğimiz, bakın şöyle, tabi bu gübre, üre dediğimiz olay gübre, granül üre. Yani bu gübre biliyorsunuz birçok ülkede üretiliyor. Yani İran'dan, Türkiye'den, ekseri Türkiye, İran, Çin'den tutan birçok ülkede üretiliyor. Ama daha çok tarım ülkesi olan devletlere satılıyor. Şirket de buradan tabii ki bir nevi trading yapıyor. Organik pamuk, Better Cotton, mısır, yine kiraz ve yaban mersini de satıyor. Şirketin Yunanistan'da bir tane Blue Farm diye bir şirketi var. Bunun üzerinde özellikle kiraz ve yaban mersimi ve pamuk alım satımını bunun üzerinden gerçekleştiriyor. Onu da söyleyelim. Şimdi halka arz bilgilerine bir geçelim. Halka arzda 37 milyon 500 bin adet lot satılacak. Öncelikle onun bilgisini verelim. Halka açıklık oranı %23 olacak. Başka burada aldığım notlarda Yunanistan olayını söyledik zaten.
Halk Yatırım önderliğinde yapacağını da söyledik. Şöyle şirketle yavaş yavaş bir girelim. Şirket pamuk ve pirinç başta olmak üzere tarım ürünleri ve emtialarının alım satımı aracılığıyla faaliyetlerini iştigal etmektedir. Şirket sermayesinin %98'ine sahip olduğu bağlı ortaklıklarından Yunanistan'da yerleşik Yaka, kiraz ve yaban mersimi alım satımı ile ilgilenmektedir diyor. <clears throat> Bak şirketin diyor sermayesinin %90'ına sahip olduğu bağlı ortaklığı olan Yunanistan'da yerleşik Blue Farm temin etmekte. Blue Farm'dan temin etmektedir. Şirketin satışını gerçekleştirdiği ürünlerin %96'sını pamuk oluşturmaktadır. Bu da yüksek bir oran. Yani daha çok pamuk üzerine alım satan bir dış ticaret şirketi olarak adlandırabiliriz bunu. Yani emtia ticari sadece fiziki mal alım satımı suretiyle yapılmamaktadır. Yani daha çok yani exchange şöyle trading dediğimiz işlemlerle de ilgileniyor şirket. Yani hiç daha ürünü görmeden alım satım da yapabiliyor. Veya vadeli piyasalarda da işlem yapabiliyor. Bak gördüğünüz stock exchange işlemi de yapabiliyor. Hedge oluşturabiliyor. Yani pamuğun düşük olduğu dönemlerde pamuğu alıp fiyatının yüksek olduğu dönemlerde de satabiliyor. Kontrat üzerinden de sadece fiziki olarak değil de pamuk, işte mısır, pirinç kontratlarını da alım satımını yapabiliyor şirket. Evet, burayı söyledik zaten. Şöyle şirketin finansallarına bir baktığımızda hasılatı 2.8 milyarlık 2021 yılında bir hasılat var. 2022 yılında 2.7 milyara yükselmiş. Yani çok da fazla bir yükselmemiş aslında, düşmüş. 2.8 milyardan 2.7 milyara düşmüş. 2023 yılında ise 1.5 milyara düşmüş bu satışlar. Yani şöyle 2021 yılından bu zamana kadar düşen bir hasılatı var şirketin. Bu da ilginç. Brüt kar tarafına baktığımızda 180 milyonluk brüt kar varmış. 92 milyonu bu yılda 64 milyona düşmüş. Yani şimdi bu düşüşün asıl sebebi tabii ki de burada belli oluyor zaten. Hasılat tarafı. Hasılat düştüğü için hem brüt kar tarafı düşmüş. Esas faaliyet karı da aynı şekilde düşmüş. Yani 190 milyondan 38 milyona gelen bir esas faaliyet karı var. Dönem karına baktığımızda 2021 yılında 133 milyon, 2022 yılında 38 milyon. Bu yılda tamamını açıklamış. Yani son yılın bilançosunu da açıklamış. Yaklaşık 7 milyonluk bir dönem karı var. Burada tabii şirket açıkça belirtmemiş. Yani bu satışın sebebi ne? Bazı faaliyetleri durma mı var? Pamuk piyasasında bir durgunluk mu var? Onunla alakalı net bir bilgiyi de göremedim açıkçası. Şöyle satışlara baktığımızda örnek veriyorum burada bu yıl mesela Önemli ölçüde bir pamuk düşüşü var. Yani satış düşüşü var. Geçen yıl hatta 2021 yılında 2.6 milyarlık bir pamuk satışı varken bu yıl 1.2 milyar, yani %50 azalmış bir pamuk satışından mı %50'den fazla azalma var pamuk satışında şirketin. Kiraz satmış. O da çok düşük. Yani 3.1 milyonluk bir kiraz satışı var. Yine pirinç satışı varmış 100 milyon geçen yıl. Bu sene hiç yok. Şirketin satışlarında da bir düşme söz konusu. Tahsisat oranları belli olmamış ama şirket yurt içi bireysel yatırımcılara, yurt içi kurumsal yatırımcılara ve şirket çalışanlarına olmak üzere 3 tane tahsisat gruba ayırmış. Burada yurt dışına bir satış söz konusu değil. Halka arz 2024 yılının ilk yarısında yapılması planlanmaktadır. Yani yakın zamanda bir halka arz gelebilir burayla alakalı. Evet, gelelim fon kullanım raporuna. Şirket elde etmiş olduğu bu fonu nerede kullanacak? %40'ını çırçır fabrikası depo ve ekipmanları yatırımı. Çırçır fabrikası şu arkadaşlar. Pamuğu tarladan topluyorsunuz. Pamuğu topladıktan sonra direkt onu kullanamıyorsun. Önce bir pamuğun çırçır fabrikasında bir dönüştürülmesi lazım. Temizlenmesi lazım çırçır fabrikasında. Yani normal sanayide kullanacak olan bir pamuğun önce çırçır fabrikasından elden geçmesi gerekiyor. Çırçır fabrikası da pamuğun işlenmesi anlamına geliyor. %40'ını burada kullanacakmış. Çeşitli şirketlerin paylarının satın alınması, iştirak edilmesi %10'u burada kullanacakmış. Yine %10'u YK veya Blue Farm'ın mevcut meyve üretim kapasitesi ve verimlilik artışına yönelik yatırımlar ve GES yatırımları %10'u da burada kullanacak. %40'ı ise başta pamuk ve diğer tarımsal emtia ve tarım ürünlerindeki ticaret hacminin güçlendirilmesi amacıyla işletme sermayesinde kullanacakmış. Yani burada herhangi bir borç ödemesi söz konusu değil. Yatırımcıların en çok sevmediği durumlardan bir tanesi halka arz gelirinin borç ödemesinde kullanılması. Burada bir borç ödeme söz konusu değil. Şirket ortakları veya sermaye piyasası veya şirket tarafından önemli bir halka arz taahhütü yok. Mesela bir FAVÖK taahhütü veya net kar taahhütü adı altında herhangi bir taahhüt de verilmemiş. Onun da bilgisini verelim. Evet, bakalım nasıl bir halka arz olacak. Biz de merakla bekliyoruz. Finansallarını beğendim ama net kârdaki düşüşü hiç beğenmedim. Yani finansalları borcu yok, iyi görünüyor. Kâr eden bir şirket ama şirketin satışlarının pazarda bir pazar kaybı mı var? Pazarı mı kaybetti? Ne oldu bilmiyorum ama net kârdaki düşüşü beğenmedim. Onun dışında finansalları iyi görünüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.